Lan bir pazar günü gelip şu denizde yüzelim dedik. İsmail abi yine yalnız bırakmıyor ya. Ne diyor, derdi neymiş?
Yine araba bulmuştu efendim. Aynı şeyin lacivertiymiş. Gidecekmişiz, ona bakacakmışız. Bulursak yaparmışız. Yapamazsak da canımız sağ olsunmuş, bilmem neymiş. Yine bir ton laf ediyor.
Bu İsmail abiden bıktık ya. Neyse gidip bakalım, belki işe değer bir şeydir, satarız. Yeni ev falan bir şey alırız ya. Olmaz böyle.
Doğru diyorsun aslında. Krizi fırsata çevirmek lazım.
Ha.
Yavaştan kalkalım o zaman.
Aynen aynen, hadi gidelim. Sen yolu biliyorsun galiba.
Aynen öyle. Bana konumunu attı yine. Helikopterle geziyor geziyor konum atıyor adam ya.
Ya o zaten manyak ya. Hadi gidelim. Onun doktora gitmiş o. Sakat raporu vermişler ona, biliyor musun?
Valla sakat raporunu gitsem bana da verirler Levent abi. Öyle bir normal insan kalmadı artık.
Doğru, ben de sakatım yani, sorun yok. Baksana kadın kadın olmuş ama erkek konuşuyor. O da ilginç.
Onu hiç karıştırma zaten. Bu başlı başına tuhaf bir olay.
Bu arada aracımın altına jant attım. Gördün mü sen onu?
Ha tam onu söyleyecektim size. Gözümden kaçmadı yani, onu soracaktım. Ne ara buldun parayı ya?
Ya bu eskort bulduyduk ya. Eskortun bagajından çıktı bu. Azıcık cilaladık böyle bir şeye soktum. Makineye soktum. Cam gibi oldu ya öyle.
O eskortta benim de hakkım vardı. Niye bana hiç söylemiyorsun? İki tanesini sen taksaydın, iki tanesini ben taksaydım.
Öyle oluyor mu?
Yapardık.
Sana ben jant alacağım ya o arabanın altına. Onu güzel bir şeye sokar, sıkıntı yok onda.
Yok yok, şaka yaptım. Bu arabanın jantları güzel. Tospik tospik. Allah belanı.
Aa! Lan bir şey var mı arabada?
Var ya geri zekalı ya. Geri zekalı. Bak bir de gidiyor, umursamıyor.
Neyse ya. Öndeki demire vurdu galiba.
Olabilir olabilir. Tutanak tutacaktım ama ben.
Neyse boş ver tutanağı, şimdi uğraşmayalım ya. Yaparız. Kendimiz tamirciyiz zaten. Tutanağı tutsan da biz yaptıracağız ki fark eden bir şey yok.
Doğru diyorsun ama benim önüm biraz yamuldu ya. Arabanın bıyığı yamuldu.
Alırız yeni bir bıyık ya, o kadar dert etme.
Bak bak, bu çok dengesiz kullanıyor. İyi ki çıktı önümden. Yoksa bir daha gömerdim ben ona.
Valla önüne de bir de bagaj takmış ya, şey önüne taksak olmaz. Üstüne bagaj takmış yani. Rahatsız gibi.
Tatilci işte, tatilci hava atıyor.
Bu şey gibi ya, Almanya'dan Türkiye'ye gelip de böyle şey yapıp gidenler gibi.
Cennet cennet Meksika cennet yani Meksika. <laughs>
Neyse 8 kilometre yolumuz varmış bugün.
8 mi? Bana 6,5 diyor. Senin navigasyon seni dolandırıyor ha bak. <laughs>
Vallahi bilmiyorum hani, yavaş sen, yavaş git, yavaş git sen ya.
Yoldan çıksın diye yaptım ya. <laughs> 7,5'muş.
Evet 7,5. <laughs> Bir de bana diyor navigasyonun bozuk diye. Kendi navigasyonun bozuk.
Ne yapayım, araba <laughs> 40 model 50 model araba kullanıyorum burada. Bırak da bozuk olsun.
Allah Allah, navigasyonu.
Bak bak el freni çekiyorum, izle bak. Tut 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 tut.
Ya öleceksin öleceksin. Ben de çekeyim mi? Bak. Bak.
Çek çek. Allah belanı araba. Ya zaten yamuktu bıyığım ya.
Tamirciyiz ya, o yüzden artımız var ya, yapabiliyoruz kendimiz.
Değil mi?
Hiç problem değil.
Tamirciyiz. Kendimiz bozarız, kendimiz yaparız. Eskide kalmışız biz.
Sen acımıyorsun ha. Bir önceki sefer acıyordun da arabana, şimdi acımıyorsun. Dur ben de acımayayım. Düz bas.
Birazcık gazlamak lazım. Bak bak nasıl yanlıyorum. Bak görüyor musun bak.
Ölmeden yanla ama, tamam.
Bak bak anam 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 anam.
Ulan!
Bir bakayım sen neredesin diye döneyim dedim ya. Enayi tabelası mı? Bunları kırıyorsun, sana ödül veriyorlar.
Allah'ım. <laughs> Evet, enayi tabelası. Bunları arkadaşlar kırdığınızın resmini çekip diyorsunuz. Maliyeye gidiyorsunuz. Ben bunu kırdım diyorsun. Sana ödül veriyorlar.
Normalde zarar verdiğin için <laughs> maliyede sana ceza kesmeleri lazım. Ama nasıl bir yerde yaşıyorsak zarar verince ödül alıyorsun.
Meksika cennet cennet.
Meksika çok si.
<laughs> Türkler burayı...
Bak şimdi yine el freni çekeceğim. Hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi ben de çekeceğim. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Woohoo! Abi Oy yaptım la bu sefer.
Oy! Ben de yaptım ha.
Ya biz var ya kaptık bu işi ya.
Yap.
Arabanın modeli bile fark etmiyor, görüyorsun işte bak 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 bak.
Biz her türlü yanlarız ya.
Allah belanı. Geç bir bakayım şöyle de endamını görelim. La sağdan araba mı geçtirir?
Niye geçilmesin? Bura Meksiko.
Meksiko cennet cennet, sağdan araba geçir. Canım sıkılır sağdan geçerim. Canım sıkılır soldan geçerim.
Oy!
Topladın mı? Topladın mı?
Yok Fatih bura biraz kötüymüş ya, olsun olsun, sıkıntı yok.
Ben de toplayamadım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, kaktüsler biraz battı da.
Şeyle çekeriz onu ya. Mıknatıs ne mıknatısı? Neydi lan o?
Cımbız cımbız.
<laughs>
<laughs> Mıknatıs da değil mi? Bunlar manyetik kaktüs böyle. İğneleri manyetik bunların. Kutupları var.
Değdiriyor tık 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 geliyorlar oradan. Bir aşağıda ne basılıyor ya? Bak bak. Üf.
Hızlıyız ama yokuş aşağılar kardeş ya.
Nerede acaba burası ya? Geldik sayılır da. Aa.
Konum buralarda bir yerde, o işin tuhaf kısmı da zaten o. Geliyor İsmail abi bu alanda bir yerde diyor, gidiyor sonra. Tam olarak burada demiyor.
Vallahi ya. Burada diyor bir yerde diyor. Gidin bulun diyor. Ekmeğinizi kovalayın diyor. Adam aslında ister istemez bize iş yaptırıyor lan. Ekmeğimizi bulmamızı öğrendirtiyor. Hazır ekmeğe konmayın diyor bize.
Evet evet. Yani şu anda genel olarak sorunumuz bu. Hazıra konmak mesela. Adam bizi hazıra kondurtmuyor işte.
Gidin arayın bulun. Mantıklı lan. Haklı adam ha.
La adamın dibi İsmail abi, anam anam anam. Buraya bir de çit lazım. <laughs> Buraya
Evet şimdi oraya getiririz. Geçen bir sonraki sefer çit de getiririz yapalım oraya. Öyle olmaz.
bozduk gitmeyelim yani, değil mi?
Şey <laughs> bir önceki videoda ne kadar normal giden insanlar ikinci videoda kafayı yemiş gibi araba
Bir önceki videoda arkadaşlar simülasyon gibi oynayın deyip <laughs> sonraki videoda arcade oynuyorlar.
oluyor ya böyle şeyler.
Ruh halimize göre.
Biz rolümüzü iyi yapalım da gerisi önemli değil.
O zaman senin böyle konuşman lazım da.
Abartma. Aa, böyle de yandan vurdurmuş gibi oluyorum ya.
<laughs> Ben buraya kadar işaretledim.
Nerede burası acaba?
Buradan sonrası gözlemci yeteneklerimize kalmış Levent abi.
İnşallah bakalım bulabilirsek şimdi.
Ben <laughs> arabayı yolda tutabilirsem arabayı.
Ama nerede? Merhaba.
<laughs>
Ay ya dumanı toza kattın şu an. Sanmıyorum ya burada bir yerde olacağını bunun. Çıktı yok.
Bence artık yoldan çıkma vakti geldi.
Yok yani çıkmayalım.
Ben yoldan çıktım Levent abi.
Çıkmayalım. Yok çıkma çık.
Ben çıktım, yoldan çıktım.
Yok yok.
Allah'ım Allah'ım, araba biraz acı
Aşağıda olabilir ya. Tamam ben bir aşağıya bakayım o zaman. Sana haber veririm.
Ben de buralara bakıyorum Levent abi. Araba biraz zorlanıyor buralarda.
Bu nasıl bir araba Allah aşkına ya.
Vallahi acı çekiyor araba şu an var ya.
İnşallah aşağıdadır ya. Yaktık bir sürü yakıt. Gerçi Meksiko cennet cennet. Burada ucuz yakıt.
Yakıt mı yaktık, lastik mi yaktık? Ben <laughs> arabanın motoru mu yaktım onu da bilmiyorum.
Lan ne güzel yanladım be.
Adam orada yanlıyorum diyor. Ben de burada <laughs> yolda gitmeye çalışıyorum. Gerçi yol yok.
Neredesin? Armut dersem çık. Elma dersem yine çık.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Merhabalar efendim, ben yukarıdan geldim, burada bir şey yok.
Merhaba, merhaba.
Woohoo!
Yok yani yukarıda bir şey yok. Bu yolun ilerisinde olabilir belki bir ihtimal.
Ne yaptılar? En uç köşeyi mi koydular ya? Ne yaptınız abi?
Burada ileride bir ev var. O mu acaba? Orası mı?
İhtimalli bir yoklama yapalım oraya.
Aa evet bura bir tane garaj görüyorum. Traktör de var bak burada. 1950'den bu yana o traktör orada zaten.
Sene 1950 buraları biçmek için.
Galiba burası ya.
Bence bura değil. Bence bura değil.
Değil mi?
Bura iş yapmaz.
Gözüm tutmadı benim orayı.
Hey.
Benim gözümün tutması lazım önce.
Adamın evinin kapısına gireceğim. Pompalıyla vuracak bizim. Meksika'da sıkıntı böyle şeyler.
Vallahi bunu nereye sakladılarsa helal olsun, güzel saklamışlar.
İsmail abi de ha işini biliyor ha. Hemen kolay ekmek olmak yok.
Geçenkini de kolay bulduyduk da. Levent abi harbiden nerede lan bu?
Bilmiyorum ya.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Şuraya da bir bakayım ya. Tam sınırda kalıyor ama belki burasıdır. Değilmiş. Tavukları rahatsız ettim. Levent abi tavuklar beni kovalıyor. Sorarım ıssız gecelerde arabam nerede?
Buldum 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 buldum. Buldum.
Buldun mu? Konum at.
Ben neredeyim? Bak gel bu yanım.
Konum at Levent abi. Çekmiyor araba, çekmiyor. Gir kanıma. Hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle, gir kanıma. Ananın ağacına tüküreyim. Araba ömründe hayatında böyle gıcık bir yolculuk görmemiştir ya.
Allah aşkına ya. Tekrar İsmail abiye iletişime geçtim. Sordum da dedi. Yukarıda dedi patika var dedi. O patikadan gidin dedi. Normalde söylemem dedi. Ama o patikadan gidin dedi. Yani çok değişik bir insan ya. Niye söylemiyor? Ben onu anlamadım. Nereden gidiyorduk? Ha şuradan şuradan gel.
Buradan sola mı gireceğiz?
Aynen aynen. Daha bu yol biraz sıkıntıymış. Hadi bakalım hayırlısıyla.
<laughs> Yol istediği kadar sıkıntı olsun. Az önce arabalara neler yaptık zaten.
Aa, kayıyor çıkmıyor.
Çekmiyor.
Heh. Baya baya lastik yakacağız biz bu yolda ya.
Erdar yavaş yavaş, aman aman aman.
Ben gidiyorum, gelebiliyor muyum? Halat atayım mı?
Motor şu an acı çekiyor ya.
Sen geç beni bakayım.
Geçeyim şöyle hemen yandan böyle. Haydi eyvallah.
Yavaş yavaş.
Ben yine koparttım kayışları, gidiyorum. Anam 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 anam.
Allah! Sen bu arabanın önünü falan bıraktın orada.
Buradan dönecek miydik?
Evet evet yukarı dön. Sen ne yaptın sen?
Ben kaldım burada, bir saniye geliyorum.
Yok oldu. <chuckles> Buradan dönüyoruz galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Kalkmıyor. Anam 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 anam.
Lan yukarı mı gidiyorduk ya?
Kalkacak kalkacak, dur dur kaldır.
Hava da karardı. Ya bu İsmail abi hep niye akşam atıyor bu konumları ya?
Adam bizi birilerine yem etmeye çalışıyor. Yani niyetini açık açık söylesin madem öyle ya.
Ya şu arabanın altına artık kalın lastik taktır ya. Nereye gidiyorsun?
Ben çık.
Buraya gel.
<laughs> Genişten alacağım, genişten. Geliyorum. Oldu galiba bu sefer.
Hadi inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle buradan gelirsem. Önden sen git ya. Beni bırakınca kötü şeyler oluyor ya. Dayı merhaba dayı.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Sağlı sollu çık, sağlı sollu.
Aa, patiye düşüyor, patiye düşüyor. Lan yakıyorum, lastik mastik yanıyor.
Yanan hayallerimizdi, siz lastikleri gördünüz.
O karda bu kadar kaymıyor bu araba. <chuckles>
Lan harbi çıkmıyor lan. Benim kamyon kaldı.
Oğlum nasıl kaldı? İteyim mi?
Harbi dur çıkar.
Gerçi ben insem ben de çıkamayacağım şimdi oradan.
Sen kal, sen kal. Ben genişten alacağım yine, başka türlü olmuyor. Kamyoncu dediğin pes etmez.
Benim Yaktın bütün lastiği. Ormanın içi lastik kokuyor ya.
He, bir tek ben yaktım zaten değil mi? Sen hiçbir şey yapmadın.
Sen nereden geliyorsun ya? Oraya.
<laughs> Ben buradan <laughs> geliyorum. Sen niye yolu uzattın ki Allah aşkına ya?
<chuckles>
Buradan geliş varmış direkt.
Bak ileride bir gördün mü?
Ana gördüm. Hadi sabah olsun o zaman.
Buraya bu.
Buraya gidelim de bir anda sabah olsun.
Bir anda uyanıp uyuyor.
Bir anda buraya İsmail abinin adamı geliyor, sabah oluyor. Bak şimdi.
<chuckles>
Hop sabah oldu. Lan kapı çarpıldı. Kapıyı sprey boya yaptılar 2 dakikada. Ha düzeldi.
Allah. Ne çıktı?
Oy, Porsche çıktı.
Oy.
Ama Porsche'un üzerine niye bebek salıncağı koymuşlar?
<chuckles> Aile arabasıdır belki.
<laughs> Aile Porsche'u.
Porsche.
Arkada bebek salıncağı var, sallanıyor.
Aile Porsche. Ulan ya.
Lan bayağı acı çektik ya.
Oy.
Acı çektim.
Eyvallah.
Motorlar biraz ağladı. Arabalar resmen acı çekiyorum.